Biz bu ayın e, programını sosyal güvenlik programı yapmak istemiştik ama üstadımızın programı uygun olmayınca gelir vergisi ayında bulunduğumuzdan da e, gelir vergisiyle ilgili bir e, hazırlık yaptık. E, aslında bu hazırlığı e, şu an e, gelemedi başka bir program nedeniyle. TESMER Başkan Yardımcımız Sayın Nevzat e, Pamukçu yapmışlardı. Ee, sağ olsun o sunumunu bana gönderdi ama onlar tabii e, uzun sunumlar hazırlıyorlar. Bizim bugünkü programımızın saatini aşacak bir sunumdu. Ben de kendisinin izniyle bizim e, zamanımıza uygun hale getirdim. Onu bir baştan söyleyeyim yani onun sunumundan önemli ölçüde yararlanmış bulunuyorum. Ben burada e, bu sunumda yavaş yavaş da başlayayım fazla zaman almadan. Bu sunumda işin doğrusu daha çok ticari kazanç dışında kalan kısımları, biraz kenarda köşede kalan e, kısımları ön plana almaya çalıştım. Zaten zirai kazançlar, özür dilerim, ticari ve zirai, ticari kazançlar zaten ezberimizde olan düzenli yaptığımız e, bir beyan şekli. Ama bu arada zirai kazanç zaten pek gündemimizde olan bir şey değil. Bulunduğumuz bölge itibariyle. Daha çok ben ücretler ve devamında bir sunum planı şeklinde oldu bu da. Ücretler ve devamındaki konularla özellik arz ettiğini düşündüğüm konulara değineceğim izninizle. Gelirin bir gerçek kişinin bir takvim yılı içinde elde ettiği kazanç ve iratların toplamı olduğu kanun maddesi olarak burada kazançla irat arasındaki farkı da şöyle vurgulamak gerekir. Kazanç kişinin emeğiyle çalışması sonucu elde ettiği geliri, irat ise e, para ve parayla temsil edilebilen servetiyle elde ettiği e, geliri kapsıyor. Gayrimenkul sermaye iradı gibi. Arkadaşlar, yıllık gelir vergisi beyannamesi vermek zorunda olanlar var, olmayanlar var. Buradan başlayalım bu konuya bir girizgah yapmak adına. Neticede ticari kazanç, e, zirai kazanç sahipleriyle serbest meslek kazancı sahipleri gelirlerini elde etsinler etmesinler her yıl beyanname vermek zorundalar. Zaten bu bildiğimiz bir konu ama başlangıç olarak bunu söylemek lazım. Bunların dışında geliri olanlar, şöyle kenardan konuşayım. Bunların dışında geliri olanlar ise e, istisna tutarın üzerinde ise bu gelirleri beyanname vermek zorundalar bildiğiniz gibi.
Önemli bir konu, gelirlerin toplandığı veya toplanmadığı haller var ee, ve beyan edilmediği haller var. Şu anda gelirlerin toplanmadığı ve beyan edilmediği haller Gelir Vergisi Kanunumuzun altmış sekizinci maddesinde ifade edilmiş. Ee, sayacağımız gelir kalemleri yıllık beyannameye dahil edilmeyecek kalemlerdir. Bir tek işverenden değeri tutarı ne olursa olsun alınmış olan ve stopaj yoluyla vergilendirilmiş ücretler. Birden fazla işverenden ücret alma durumunda ise bir, birden sonraki işverenden aldığı ücretle birlikte toplamı gelir vergisi tarifesinin ikinci dilimi olan yirmi yedi bin lirayı geçmeyen ücretler de beyannameye tabi değil. Bu ücret kısmını bilhassa şunun için gündeme getirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz anonim şirket ve limite şirketlerin yönetim kurulu üyeleri ve müdürleri aldıkları maaşlar var, ücretler var, hakkı huzurlar var ve birden fazla da aldıkları şirketleri söz konusu olduğu için bizim e, birden fazla ücret alma durumu ile ilgili olarak takip etmemiz gereken bir konudur diye düşündüğüm için buraya aldım. Bir diğer önemli husus, birden fazla işverenden alınan ücretler menkul sermaye iradı ya da gayrimenkul sermaye iradı ile birleşiyorsa kişinin aldığı gelirler itibariyle, tabii bu yirmi yedi bin liralık istisna kısmı iki bin on dört için geçerlidir. Ben kafa karışıklığı olmaması için direkt değerin kendisini aldım, istisnanın kendisini aldım. Mükellef birden fazla işverenden ücret alması halinde birinci işverenden e, hangisinin birinci işveren olduğunu belirlemek yönünde serbesttir. Yani ilk işe girdiği tarih gibi bir kısıtlama söz konusu değil. Bir takvim yılı içerisinde de elde edilen herhangi bir stopajla kesintiye uğramamış gelirlerin bin dört yüz liraya kadar olan kısmı da beyana tabi değil. Bu bin dört yüz liralık kısımda şöyle bir e, açıklama yapayım. Bu biliyorsunuz basit usule tabi e, firmalar, iş, iş yerleri var. Berberler, terziler gibi yani bizim bölgemizde. Onların stopaj ödeme yükümlülüğü yok. Oraya iş yerini kiraya vermiş olanların dikkatini çekmek üzere. Eğer ki oraya kiraya vermiş oldukları dükkanlarının kira değeri bin dört yüz liranın üzerindeyse herhangi bir stopaj olmadan direkt aldıkları kira bedeli kadar kira bedelini beyan ederek vergisini ödemek zorundalar. Tabii dar mükellefe tabi e, mükelleflerin, dar mükellefiyete tabi olanların tamamı Türkiye'de e, tevkifat usulüyle, stopaj yoluyla e, kesintiye uğramış olan ücret, serbest meslek gelirleri, gayrimenkul ve menkul sermaye iratları ile ilgili e, gelirler de beyana tabi değil. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının Türkiye'de elde etmiş oldukları e, gayrimenkul sermaye iradı eğer iş yeri ise beyana tabi değil, konutsa beyana tabi. Bunu ilerleyen şeylerde göreceğiz birlikte.
Bu yıllık beyannameye girip girmemesi konusunda az önce dediğim gibi e, bir ücret konusunda bir açıklama yapma bakımından şöyle bir örnek getiriyorum. Birinci işverenden alınan saat ücret otuz beş bin, ikinciden on üç bin, ikinciden on üç bin, üçüncüden sekiz bin lira. Bir kere birinci işverendekini ayrı tutuyoruz. Onu da serbestçe belirliyoruz zaten, kanuna izin veriyor. Ee, ikinci ve üçüncü işverenden almış olduğumuz ücret kanundaki e, haddi aşıyorsa, yani yirmi yedi bin lirayı aşıyorsa beyana tabi, ki burada toplamda yirmi bir bin liradır, beyan etmiyoruz hiçbir ücretimizi. Yani bu bilhassa dediğim gibi anonim şirketlerden ya da limite şirketlerden ücret alanlar için bizim gündemimizde olduğunu düşündüğüm için buraya aldım. Tam aksi devamında da eğer ki bu ücretler yine birinci işverenden otuz beş, ikinciden yirmi üç ve üçüncü işverenden de on sekiz bin liraysa ikinci ve üçüncü işverenin ödemiş olduğu ücreti topluyoruz. kırk bir bin lira yapıyor. yirmi yedi bin liradan büyük olduğu için toplam tamamı üzerinden e, üç işverenden birden aldığımız ücreti, alınmış olan ücreti yıllık gelir vergisi beyannamesi beyan ediyoruz. Bu özellik arz eden bir durumdur.
Kesilen gelir vergisi mahsup edilecek mi Rıza Bey?
Elbette, elbette, elbette.
Ücretlerden kesilen.
bir, iki, üç ayrı ayrı iş yerlerinin bordrolarında kesilmiş olan, kendi tarifesi içerisinde kesilmiş olan stopajların toplamı yıllık gelir vergisi beyannamesinde kesinti yoluyla ödenen satırında düşülecek elbette. Buyurun.
Rıza Bey bir şey söyleyeyim. Biraz özellikli bir durum ama mevzumuz yani konu var. Şimdi e, nevi değişikliğinde biliyorsunuz iki tane işveren sayılıyor. Yani ünvanı değişiyor, vergi numarası değişiyor. İki tane ayrı ayrı işveren sayılıyor. Bu durumda bu şartları sağlaması halinde beyannameyi verecek mi, dahil edecek mi, etmeyecek mi? Bir özelliğe rastladınız mı?
Özelliğe rastlamadım ama sık sık orada boşluğa düşüldüğünü biliyorum. Ee, neticede elde edilen bir gelir varsa, bir kazanç varsa elbette üst üstüne toplanacaktır diye düşünüyorum. Bununla ilgili bir özellik bulmadım, görmedim. Varsa sizin benim bilginiz dahilinde paylaşırsanız memnun oluruz.
Ben de bulamadım.
Siz bulamadıysanız bizimki bu zordur zaten bulmamız.
Açık, açık var burada. Böyle bir açık var yani.
Doğrudur, doğru.
Bence beyan edilmesi gerektiği kanaatindeyim. İşveren ikiye çıkmış çünkü. O öteki tüzel kişiliğini kaybettiği için birinci işveren, diğeri de yeni açtığı için ikinci işveren.
Doğrudur. O zaman bilgide şey özelliği
Ama o zaman e,
Demek ki bakış
sıfır.
size başka bir bakış açısı söyleyeyim.
açısıyla ilgili. Herkes
E, nevi değişikliği devir alma e, şeyindedir, hüviyetindedir. Devir aldığı için de oradan hakları, sorumlulukları işçiyle ilgili hakları, sorumlulukları da
Devam.
Devam edin.
aldığı için o zaman da ben de verilmemesi gerektiğini söylüyorum ama bir özelliği yok.
İdare verilmesi taraf olduğuna göre idarenin yanlış anlatmamak.
Doğru, haklısınız. Her zaman olduğu gibi ince bir noktayı ortaya çıkardınız. Teşekkür ederiz. Üzerinde durmaya değer bir konu gerçekten. İzninizle devam ediyorum arkadaşlar. Ee, buraya kadar var mı bir üzerinde durmamızı arzu ettiğiniz konu?
Meşhur bir iki yüz seksen altı nolu tebliğ var. Geçtiğimiz yıl iki bin on dördün Şubat ayında yayınlanmış bir tebliğ. Bu o günlerde günlük gazetelerde de çıkmıştı. Aslında çok büyük uygulama, büyük bir değişiklik değil ama e, işte çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmasını sanki ifade eden bir konu var. O da şöyle ki, burada gelir vergisi tarifesindeki üçüncü dilimi de gündeme getiren bir konu. O da iki bin on dört yılı için doksan yedi bin lira. Şöyle bir açıklayayım. Ee, serbest meslek kazancının elli bin lira, birinci işverenden kazancının otuz dokuz bin lira, ikinci işverenden otuz iki bin ve üçüncü işverenden yirmi dokuz bin olduğu durumlarda bu serbest meslek e, erbabıyla alakalı bir konu. O bakımdan buraya alıyorum. İki, e, evet, işverenlerden almış oldukları kendi, e, ücretler ve kendi serbest meslek e, kazancı toplamı gelir vergisi tarifesindeki üçüncü dilimi aştığı takdirde, ki burada toplamı aşıyor doksan yedi bin lira, bu doksan yedi bin lirayı aştığı takdirde tamamı, hani ilk başta demiştik ya ilk, e, ücretler dahil edilmiyor diye, fakat burada doksan yedi bin lirayı aştığı takdirde e, tamamı bütün geliri üzerinden vergi beyannamesi düzenlenecek, vergisi hesaplanacak.
O da ticaret.
Tabii ki stopajlar burada da indirim konusu yapılacak. Buradan serbest meslek kazançlarına bir yatay geçiş yapalım. Bu serbest meslek kazançları elbette serbest meslek erbabı olarak bildiğimiz konular ama yine kenarda kalmış bir şey var mı bir bakalım birlikte. E, malum serbest meslek erbabının, daha doğrusu serbest meslek kazancı tahsil esasına dayanıyor. Bizim en çok sıkıntı duyduğumuz konulardan bir tanesi. Tahsil olunan hasılattan ödenen giderlerin çıkartılması sonucunda e, gerçek usulde e, tespit edilen bir gelir türü. Serbest meslek kazançları kural olarak ön vergileme yoluyla, yani stopaj yoluyla da vergilendirilmekte ve yıl sonunda da ülkemizin beyanıyla toplanmakta. Buralarda bir sıkıntı yok. Bilinen şeyler. Ha, serbest meslek kazancını şu noktalarda e, dikkat çekmek gerekiyor. Kanun serbest meslek erbabına azalan bakiyelere göre amortisman hesaplama hakkı vermiyor. Bir diğer konu, alacak senetleri için reeskonto hesaplayamıyor. Bir diğer konu, şüpheli alacak ayıramıyor ve değersiz alacak yazamıyor için.
Erdal Bey duydunuz mu?
Şüpheli alacakların üzerine çizgi çekmeye alışmış bir e, grup olduğumuz için. Ancak vurgulamak istediğim bir şey var. Bence yukarıdaki yazılanlarla çok çelişiyor benim mantığım içerisinde. Yenileme fonundan yararlanılabilir diye bir Maliye Bakanlığı'nın özelgesi var. Ankara Vergi Dairesi Başkanlığı, işte tarih sayısını belirtip bunları zaten slaytı paylaşacağım sizinle. Ee, yani yenileme fonu yapacak olan bir serbest meslek sahibinin e, en azından azalan bakiyeleri, diğerleri çok gündemde olmayabilir ama e, Almış olduğu temin başlığıyla ilgili azalan bakiyeleri uygulayamaması yanlış olur. Aslında yenileme fonu da bana göre yanlış. Çünkü bilanço usulüne göre defter tutmadığı için. Bilanço usulü olmadıktan sonra yenileme fonlarını takip etmek, diğer konuları takip etmek kolay değil. Burada gayrimenkul sermaye iradı, gayrimenkul sermaye iradının Gelir Vergisi Kanunu yetmişinci maddesinde yazılı mal ve hakların gerçek kişiler tarafından kiralanması olarak ifade ediyoruz. Bu kiralama sonucunda elde edilen gelirler. Ha, bu arada kiralayan kişi kiraladığı gayrimenkulü bir başka kiracıya vermesi de gayrimenkul sermaye iradının konusuna giriyor. Ürün olarak tahsil edilen, tarlalardan, arazilerden ürün olarak tahsil edilen bedeller de gayrimenkul sermaye iradıdır. Kiracının satışın belli bir yüzdesine katılma şekliyle e, yapılan sözleşmeler sonucu elde edilen gelir de gayri, e, gayrimenkul sermaye iradıdır. Bunu A V M'lerde gündeme gelen bir konudur ve franchising uygulamalarında gündeme gelen bir konudur. Özellikle arz ettiğini düşündüğüm için onda gelir vergisi, daha doğrusu kira gelir beyanı şeklinde olduğunu düşündüm. Öğrendiğim için sizinle paylaşıyorum. Ee, tabii bu arada kira gelirinin, kira bedelinin o işletmenin kar zararına katılmak şeklinde olduğu durumlar ise bu kar zarara katılmak bir adi ortaklığı çağrıştırıyor. Dolayısıyla bu gayrimenkul sermaye iradı değil, bu ticari kazancın konusuna girmektedir. Böyle bir uygulama var mı? Ben pek rastlamadım, duymadım.